Şimdi Merit King'in adresi araştırılıyor ve yurt dışında bir adres çıkıyor. Neyse ama aynı adreste, aynı ofiste başka bir şirket var. Blue Planet diye. Blue Planet'in tepe yöneticisiyle Merit King'in Galatasaray'lık sponsorluk anlaşmasına imzasını atan kişi aynı kişi. Şimdi olay bundan sonra başlıyor. Blue Planet'in tepe yöneticisi, yani Merit King'in de yöneticisi olan kişi aynı zamanda Zilan grubunun, yani Zilan Taban diyeyim ben size, Mehmet Büyükekşi'nin sahibi olduğu firmanın da ortaklarından. Yani diyor ki bizim bir iş ortağımız Mehmet BÜYÜKEKŞİ. Allah Allah, buradan da bakıyorsun öteki tarafa, diyorsun ki Mehmet BÜYÜKEKŞİ Erden Timur'un da ortağı. E bu işler nasıl geliyor? Acaba diyorum ki Mehmet BÜYÜKEKŞİ mi ayarladı bu Merit King olayını? Hadi sponsorluğu bunun üzerinden yapalım diye. Aklıma deli deli sorular geliyor. Ama işin enteresanı şu, bunlar istediğini yapabiliyor, ayrı bir konu. Ya Fener medyası, sen hala altı numarayı, orta sahayı konuşuyorsun. Bunlarla ilgili Serdar Ali Çeliker nerede laf söyledin ya? Serhat Akın, Murat Aşık, Murat Zorlu. Biriniz de çıkın deyin ki arkadaş ne oluyor, neler bitiyor burada ya? Paçanız yemiyor mu? Yeter artık ya. Bu düşün artık Fenerbahçe'nin yakasından ya. Fenerbahçe üzerinden prim kasmak, para kazanmanın derdinde çıkın artık ya. Biraz da bu konulara girsenize. Niye suyun karşı tarafına girmiyorsunuz?